Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün benim en sevilen poğaça tariflerimden sade poğaça tarifim var. Bu poğaça aşırı derecede yumuşak ve çok lezzetlidir. Yapımı da oldukça kolay. Bir yiyen mutlaka benden tarifini istiyor. Sizler de bu tarifi mutlaka kaydedip deneyin. Sevdiklerinize sunun, afiyetle tüketin. Yakından da gördüğünüz gibi yumuşacık bir poğaça. Fazla vakit harcamayalım. Hemen tarifime başlayalım. Öncelikle bir su bardağı sütümüzü uygun bir kabımıza alalım. Sütümüz mutlaka sıcağa yakın, ılık olmalı. Sütü kabın içerisine ilave ettikten sonra bir paket toz mayamızı ekleyelim. 1 yemek kaşığı toz şeker ilave edelim. Çırpıcı yardımıyla karıştıralım. 2 yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. 1 adet yumurta ekleyelim. Çırpıcı yardımıyla tekrardan karıştıralım. Burada sütümüz ılık olduğu için tereyağı ve yumurta çok güzel bir şekilde karışıyor ve eriyor. Toplamda 3 su bardağı un kullandım. Fakat bu aşaması çok önemli. İlk önce 1,5 su bardağı unumu ilave ediyorum. Çırpıcıyla karıştırıyorum. Güzel bir kıvam aldıktan sonra diğer 1,5 su bardağı unumu azar azar ilave ediyorum. Toplamda tam 3 su bardağı un kullandım. Ama her zaman tüm poğaça tariflerimde söylüyorum. Unu ilave ederken azar azar ekleyelim ki elimize yapışan bir hamur elde edeceğiz. Bir anda eklersek bunun kıvamını anlamayabiliriz. Her ne kadar tam ölçü vermiş olsam da mutlaka bu aşamaya dikkat edelim. Çünkü herkesin bardak şekil, ölçüsü, miktarı farklı olabilir. Benim kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 milim su bardağında ölçerek ona göre ilave ettim. Şimdi diğer kalan unumun bir kısmını ilave ettim gördüğünüz gibi. Unu ilave ettikten sonra ya unun yarısında tuzu ekleyip karıştıralım ya da bir kısmını, yani 2 su bardağı unu ekledik. Sonrasında tuzu ilave edip mutlaka karıştıralım. Bunu bu şekilde yapıyoruz ki çünkü maya ile tuzu un olmadan karıştırırsanız mayadan yeterli verim alamazsınız. Mutlaka bu aşamada unun yarısında tuzumuzu ilave edelim ve ondan sonra yoğurmaya başlayalım. Göreceksiniz ki pürüzsüz, yumuşacık, çok yumuşacık, puf puf kabaran poğaçalar elde edeceksiniz.
Biraz daha ben un ekliyorum. Gördüğünüz gibi çok az unum kaldı. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Poğaça hamurumu güzel bir şekilde kıvamlandırıyorum. Çok fazla bu aşamada avucumuzu veya elimizi hamurun içerisine batırmamıza gerek yok. Çünkü çok yapışkan kıvamlı olduğu için parmaklarımızla şöyle bir karıştırabiliriz. Bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tuzu ilave ettikten sonra karıştıralım ve son olarak bardağımızda kalan unun hepsini ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Hep bu şekilde karıştırıyoruz ki çünkü gördüğünüz gibi unumuz akışkan kıvamlı, böyle sakız kıvamında olacak, ele yapışan bir kıvamda. Hiçbir şekilde endişelenmeyin. Hamuru sürekli yoğurdukça hamur kendini topluyor ve elinize yapışmıyor. Bunu da videonun devamında göreceksiniz. Devamlı karıştırıyoruz. Ben bu şekilde yaklaşık 7-8 dakika kadar karıştırdım. Çünkü karıştırdıkça, hafifçe yoğurdukça hamur çok güzel kendini topluyor ve kıvam alıyor. Yumuşacık puf puf kabaran lezzetli poğaçalar yapmanın en önemli püf noktalarından bir tanesi ele yapışan hamur hazırlamanız. Gördüğünüz gibi şu anda kıvamı yavaş yavaş alıyor. Bu aşamada hamurunuz size cıvık gibi gelebilir. Yaklaşık 8 dakika sonrasında yoğurup karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi elime yapışmıyor ama akışkanlığı hala devam ediyor. Hamur kendini çok güzel topluyor. Bu en önemli püf noktası. Bir de mutlaka 8-10 dakika kadar hamurumuzu yoğuralım. Yakından da size kıvamını gösteriyorum. Çok detaylıca tüm püf noktalarıyla sizlere anlatmak istedim. Çünkü bu tarifim benim Instagram sayfamda da en sevilen tarifimdir. Birçok kişinin deneyip memnun kaldığı bir tariftir. Şimdi hamurumu güzelce toparladıktan sonra kabımın içerisine alıyorum ve üzerini kapatıp herhangi bir örtüyle veya kapakla kapatıp yaklaşık 1 saat kadar dinlendiriyorum. Hamurumuzu 1 saat mayalandırdıktan sonra kapağını açalım. Hamurumuzu havalandıralım. Bu işlemi de mutlaka yapalım. Çünkü bu işlemi yapmazsanız poğaçanızda böyle maya kokusunu alabilirsiniz. Bana çoğu zaman soruluyor. Yaptığım poğaçalarda maya kokusu geliyor. Neden bu şekilde oluyor diye. Aynı ölçüde mesela yapılıyor, aynı miktarlarda. Maya kokusu gelmemesi için mutlaka hamurunuz mayalandıktan sonra kapağını açar açmaz havasını alalım. Hafifçe biraz toplayarak karıştıralım.
Hamurumu karıştırdıktan sonra bu aşamada herkesin sevdiği boyutlarda poğaça ölçüleri vardır. Herkes istediği boyutlarda poğaça hamurundan bir parça alıp avucumuzun içerisinde yuvarlayarak poğaça hamurumuza şekil verebiliriz. Dilerseniz benim yaptığım gibi yuvarlak formu verebilirsiniz ya da farklı bir şekilde formda poğaça şekillerini yapıp hazırlayabilirsiniz. Ben biraz böyle orta boyutta sade poğaçalarını sevdiğim için bu şekilde yaklaşık böyle mandalina boyutu ölçüsünde hamur parçaları koparıp avucumun içerisinde yuvarlıyorum. Bu malzeme ölçülerinden büyükçe bir poğaça elde etmek için benim yaptığım gibi ölçülerde yaparsanız toplamda 15 adet poğaça elde edebilirsiniz. Daha küçük boyuttaki poğaçalardan elde etmek isterseniz 20 adet poğaça elde edebilirsiniz. Yağlı kağıt serili fırın tepsimin üzerine poğaça hamurlarımı yuvarlayarak, şekil vererek diziyorum. Poğaça hamurum bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Poğaçalara şekil verdikten sonra üzerine temiz bir örtü örterek 15 dakika tepsi mayasına bırakalım. Bu işlemi de mutlaka yapalım. Bu aşamaları, bu püf noktalarına dikkat ederek poğaçayı yaparsanız mümkün değil ki kötü bir poğaça olsun. İnanın yumuş yumuş yumuşacık poğaçalar elde edebilirsiniz. Mutlaka bu püf noktalarına ve poğaçanın aşamalarına dikkat ederek yapalım. 15 dakika sonrası poğaçaların üzerindeki örtüyü kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha kabardı ve çok güzel şekil aldı poğaçalarım. Hemen üzerine bir yumurta sarısı, içerisine birkaç damla sıvı yağ damlattım ve fırça yardımıyla poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Sıvı yağını ilave etmemizin sebebi poğaçaların üzerinde böyle parlak bir görüntü oluşması amaçlı birkaç damla ilave ediyoruz. Fırça yardımıyla her tarafını yumurta sarısına buluyoruz. Poğaçaların üzerine yumurta sarısını fırçayla sürerken bir püf noktasından daha bahsetmek istiyorum. Poğaçalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra fırına vermeden önce fırınımızı önceden ısıtmıyoruz. Mutlaka buna dikkat edelim. Soğuk fırının içerisine poğaçalarımızı yerleştirelim. Soğuk fırının içerisinde yavaş yavaş ısınan fırının iç ısısıyla da tepsi mayası gibi ön bir ikinci mayalanma işlemini, hatta üçüncü mayalanma işlemini sağlamış oluyoruz. Bu da çok önemli. Kesinlikle önceden ısıtılmış fırına vermeyelim. Ben şimdi soğuk fırınımın içerisinde üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Fırını 180 dereceye ayarladım ve pişirmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi fırından çıkan poğaçalarımız görüntüsünden bile belli olduğu üzere yumuşacık puf puf kabaran poğaçalar oluştu. Poğaçalarımızı fırından çıkarır çıkarmaz üzerine temiz bir örtü serelim. Bir 5 dakika kadar bekleyelim. Daha sonra sunuma hazır edelim. Poğaçamızın yumuşaklığını hemen bakalım. Daha sonra içinin yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum.
Gördüğünüz gibi yumuşacık puf puf poğaçalar oldu. Ben sıcağı sıcağına böldüğüm için birazcık bölerken zorlandım. Dinlendikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Dilerseniz derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Oda ısısına geldikten sonra poğaçalarınızı kapaklı poşetlere veya kapaklı kaplara koyup dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Çıkarıp tüketmek istediğiniz zaman oda ısısına geldiğinde tüketebilirsiniz veya fırında, mikrodalgada ısıtıp tüketebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, anında yepyeni tariflerimden haberdar olabilmek içinse bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi de lütfen unutmayınız. Bir sonraki tarifimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.